Merhabalar Yıldıray Bey, nasılsınız?
Merhabalar, iyiyim. Siz nasılsınız?
Harikayız, çok mutlu olduk böyle karşılandığımıza da gerçekten. Ee, ne zamandır bu mesleği yapıyorsunuz?
E, iki bin yedi yılından beri e, bu dükkanı işletiyoruz.
İşletiyorsunuz.
Aile şirketi olarak anne, baba, kardeşimle beraber.
Hı hı. Hı hı.
E, baba mesleği diyelim.
Babanız mı öğretti?
Hala devam ediyoruz. Evet, babamla beraberiz.
Hı hı.
Yani ilk ustamız da babamız.
Hı hı.
Onun öncülüğünde devam ediyoruz hala. Karadeniz mutfağı olarak açtık yani dükkanı.
Hı hı.
Ege'de işte bir Karadenizli olarak Karadeniz'ini tanıtmak için işte pidesinden, Karadeniz pidelerinden, e, Akçaabat köftesinden, muhlamasından hepsini burada yapıyoruz.
Hı hı. Evet. Allah. <laughs>
Öyle işte yani eklediğimiz işte çorba oldu. Menü olarak yani buraya.
E tabii çorbada içmek isteyenler için akşam ya da sabah herhalde iyi olmuştur.
Aynen önden, evet. Aynen evet. Sabah akşam çorba da var.
Hı hı.
Her pidenin hamuru farklı yani Ege'nin işte Nazilli'nin pidesi farklı hamuru, bizim farklı. Bizim hamurumuz daha çok yumuşak.
Yumuşak.
E, yumuşak oluyor hamur.
Hı hı.
E, mayalı oluyor.
Mayalı. Hı hı.
Evet, mayalı oluyor. Yani bir de odun ateşinde piştiği zaman işte Karadeniz pidesi oluyor.
Allah.
Evet.
<laughs> Allah diyoruz. Peki biçim olarak nasıl? Hani etli et.
Biçim olarak normalde Karadeniz pidesi kapalı oluyor.
Hı hı.
Yuvarlak oluyor. Yani asıl yörenin özelliği kapalı ve yuvarlak.
Evet.
Ee, biz hepsini yapıyoruz. Mesela Samsun'un kapalı Bafra usulü, Trabzon kıym, Bafra usulü pidesi var böyle yumurtalı.
Hı hı. Hı hı.
Yuvarlak peynirli var, sürmene peynirlisi diye geçiyor.
Hı hı.
Böyle he, evet böyle muhlama gibi uzuyor böyle.
Sürmene peyniri de sürmene de Karadeniz zaten değil mi? Allah.
E, karışım var onun tabii, bir oranı var işte tel peynirli, köy peynirli arasında böyle bir güzelliği var.
Hı hı.
Bir de Rize kavurması var.
Hı hı.
Onu da yuvarlak ve uzun uzun kapalı olarak da yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, Karadeniz pideleri bunlar. Diğer tabii kuşbaşılı, etli, kaşarlısı, sucuklusu onlar, on, onlar da klasik olarak lahmacunu olsun, şey olsun hepsini yapıyoruz.
Harika. Onlar da klasik olarak veriliyor galiba. Davetsiz misafir izleyicileri, anlattık sizin için Karadeniz pidesini anlattık. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.